Of ya, beden dersine geç kaldım. Hemen şöyle motorumu şuraya park edeyim. Tamamdır. İlk dersimiz de beden. Beden dersine geç kaldım, olamaz. Mahmut Hoca bana çok kızacak. Hemen şimdi benim spor salonundan bahçeye gitmem lazım. Beni bekliyorlardı. Ay, bir de beden sınavı var bugün ya. Umarım beden sınavından geçebilirim. Tamam, buradan gideceğiz. Sonra buradan basketbol sahasına gireceğiz. Ve buradan da bahçeye gideceğiz. Öğretmenim, öğretmenim ben geldim.
Ha, Gürol, sonunda evladım. Kaç saattir seni bekliyoruz burada.
Öğretmenim kusura bakmayın ya, sabah uyanamamışım.
Öğretmenim bu okulsuz neden geç kalıp duruyor? Bunu en iyisi tek ayak üzerinde bekletin. Ya da bekletmeyin. Ezik zaten beni yenemeyecek. <laughs>
Seni pis serseri çocuk, göreceksin, birazdan seni yeneceğim.
Hadi bakalım o zaman çocuklar. Şimdi size sınav yapacağım. Ahmet, Gürol. Futbol sınavına gireceksiniz. En çok kim gol atarsa o kişi benden 100 alacak ve sınavı geçecek.
Ben futbolda çok iyiyim.
Yani benden bahsediyor hoca. Benden bahsediyor. Birinci olacak dedi ya okulsuz.
Göreceksin. Asıl ben birinci olacağım.
Hadi bakalım Ahmet, kazanırsın. Aynen öyle Ahmet, hadi bakalım kazanırsın. Seni tutuyoruz Ahmet.
Hadi Ahmet, sana inanıyorum.
Of ya, bütün kızlar da Ahmet'i tutuyor. Olamaz ya. Benim bu sınavı geçip Ahmet'i yenmem ve rezil etmem gerekiyor.
Hadi bakalım çocuklar, hazır mısınız? 3'ten geriye doğru sayacağım ve ondan sonra maçınız başlayacak.
Ben hazırım Mahmut öğretmenim.
Ben de hazırım öğretmenim, hem de dünden.
Hadi bakalım o zaman çocuklar. 3, 2, 1 ve maç başlasın.
Hadi bakalım.
Şimdi seni yeneceğim Ahmet. Şimdi seni yeneceğim Ahmet. Seni pis serseri çocuk, gel buraya.
Ama rüyanda.
Aa, al bakalım şöyle. Aa, gol atacağım. Gol atacağım.
Hadi Ahmet, yapabilirsin.
Hadi Ahmet, hadi Ahmet.
Aa, gol atacağım. Gol atacağım.
Atamazsın.
Gol!
Olamaz.
Haha! 1-0 1-0.
Dur bakalım, daha yeni başladım.
Ve Gürol skoru 1-0 yaptı. 3 yapan kazanır. 3'te biter ve Gürol 1, Ahmet ise 0.
Haha! Ne oldu Ahmet? Nasıl da sana gol attım ama nasıl da çaktım sana.
Biz ona acemi şansı diyoruz birader. Sen şimdi gör beni. Gidiyorum, gidiyorum ve başlıyorum. Hadi bakalım çalıma boğacağım.
Ha, ha, hayır.
Ve.
Hayır, hayır. Hayır, olamaz. Olamaz. Hayır, ben kazanacağım.
Hadi Ahmet, yaparsın.
Hadi Ahmet, yapabilirsin.
Yaparsın, yaparsın Ahmet. Hadi Ahmet, at şu golü, hadi at hadi şu golü.
Olamaz, atacağım kızlar, bekleyin.
Ha?
Ben okulun en serseri ve en havalı çocuğuyum.
Aa.
Bekleyin siz.
Hayır, hayır, gol atacak. Olamaz, gol atacak. Ha, şuradan topu kazanmam lazım.
Atıyorum, attım.
Aa, atamadı ki, atamadı ki.
Olamaz.
Şimdi gol atacağım ben, gidiyorum, gidiyorum ve gol! 2-0.
Olamaz.
Kızlar şuna bakın ya. Ahmet Ahmet diye tutturduk. Gürol Ahmet'i resmen yerle bir etti.
Ay evet ya, harbiden ya.
<chuckles>
Gürol'u mu acaba tutsak kızlar çok güzel goller atıyor baksana.
Bence kesin Gürol'u tutmalıyız. Çok havalı, ikidir gol atıyor be.
Aa, kızlar benim hakkımda konuşuyor.
Bence de.
Aha, serseri çocuk Ahmet ise orada deliriyor. <laughs> Şuna bakın.
Kafayı yiyeceğim kızlar, size ne oluyor tamam mı? Ben bu okulun en yakışıklı, en serseri ve en bad boy çocuğuyum tamam mı? Beni tutmalısınız.
O zaman sen de artık gol at Ahmet. Ne oluyor sana? Gürol seni yerle bir etti valla.
Hadi bakalım Ahmet, yerine geç bakalım.
Acemi şansı.
Şimdi skoru tazeliyorum. Gürol 2, Ahmet ise 0. Eğer Gürol bir gol daha atarsa tabii ki de sınavı geçecek. Ahmet ise sınıfta kalacak.
Haha! Beden dersinden kalacaksın Ahmet, göreceksin sen.
Bana bak Tofidik, kes sesini, seni parçalarım, duydun mu? O zaman başlıyorum. 1, 2, 3. Gittim gittim ve attım topu.
Ha, hayır, hayır.
Tamamdır, seni şimdi çalıma boyayacağım.
Ha, çalım atamayacaksın, çalım atamayacaksın. Ah, ha.
Icardi geliyor, Icardi gol atacak ve atacak.
Hayır, Icardi değil, Icardi değil. Quaresma, Quaresma geliyor. Aa!
Hayır Icardi.
Top çıktı, top çıktı öğretmenim, top çıktı. Top çıktı öğretmenim.
Gürol'un ayağından çıktı öğretmenim.
Hayır, Gürol'un ayağından çıkmadı evladım. Gürol gel bakalım, taç atışını kullan şimdi.
Senden çıktı Ahmetciğim, öyle hile hurda yapmak yok. Şimdi şuradan taç atışını kullanacağım. Tam da Ahmet'in kaleye doğru. Şöyle, hop şöyle. Hadi bakalım Ahmet.
Aldım bakalım.
Aa, alamadın. Of, çalıma bak, çalıma bak, çalıma bak.
Olamaz.
Hadi gol!
Yaşasın. Gürol kazandı. Kızlar Gürol çok havalı. Keşke benimle sevgili olsa.
Ay keşke benimle ya.
Asıl benimle sevgili olsa.
Yok ya benim de benimle sevgili olmalı.
<laughs> Bütün kızlar bana aşık oldu.
Kızlar size ne oluyor pardon da yani ne oluyor size?
Üf, çekilir misin şuradan artık Ahmet ya? Gürol merhaba. Gökçe ben zaten biliyorsundur yan sınıftan.
<laughs> Evet, seni biliyorum.
Hadi bakalım kızım, yerine geç. O zaman söylüyorum şimdi. Gürol 3, Ahmet ise 0. Ahmet sınavı geçemedi. Beden dersinden kaldın evladım. Gürol ise benden 100 puan aldı. Hem de yıldız 100 puan. Aferin Gürol, çalımların ve futbol bilgin çok iyiymiş.
<laughs> Ahmetciğim, öyle serseri bad boy olmak da olunmuyor.
Olamaz.
Bak iş kafada bitiyor kardeşim, kafada kafada.
Aa, öyle mi? O zaman geriliyorum, geriliyorum ve sana bir tane koyuyorum, duydun mu?
Aa!
Gel bakalım buraya.
Öğretmenim kafam acıdı.
Ahmet çık yürü disipline yürü bakalım.
Aa.
Hadi yürü, disipline gidiyorsun. Arkadaşına vurdun, yürü.
Olamaz. Aa, olamaz, olamaz.
Gürol iyi misin? Canın acımadı umarım.
Yok teşekkür ederim, canım acımadı ya.
Ya Gürol bir gelsene seninle bir şey konuşacağız.
Aha, bütün kızlar bana hayran oldu ve okulun bütün kızları galiba bana aşık oldu. Vay canına be, bir anda popüler erkek oldum. Tamam geldim kızlar. Ne oldu, bir şey mi diyeceksiniz bana?
Şey diyecektik sana, birlikte kantine gidelim mi? Yani kızlar sana hiçbir şey demeyecekler.
Asıl benimle kantine gidecek, tamam mı Gökçe?
Hayır, benimle gidecekler.
Hayır, benimle gidecek. Gökçe sussana ya. Gürol sana gel kantinden hamburger ısmarlayayım. Ya Gürol sen bunları boş ver aşko. Gel ben sana çok güzel hamburger ve donut ısmarlayayım.
Ay harbiden okulun bütün kızları bana aşık oldu ya. Tamam kızlar, hep beraber yemekhaneye gidelim o zaman, tamam mı?
Tamamdır, hadi gidelim yemek yiyelim. Ya sen ne yaptığını zannediyorsun? Çiçek atıp durma Gürol'a.
Ya sana ne Gökçe, sana ne, çiçeğimi atarım. O benim bir tanem. Al bakalım Gürol al ya. Sen benim çiçeğimi al aşko.
Ya tamam kızlar tamam, <laughs> çiçeğe falan gerek yok. Hadi gelin bakalım. Hep beraber şimdi yemek yemeye gidelim. Aa Miray ne yapıyorsun?
Ya sana para attım aşko.
Para mı attın? <laughs> Ben bu kızları var ya bugün bütün gün boyunca kullanırım ha. <laughs> Demin bunlar benim arkamdan konuşuyorlardı, beni sevmiyorlardı. Ama şimdi bana bayılıyorlar.
Gürol ne yemek istersin aşko?
Ne mi yemek isterim? Valla ne alırsan onu yerim Miraycığım.
Ya sen ona bakma Gürol gel. Ben sana şimdi çok güzel bir donut alacağım.
Donut mu alacaksın?
Ya siz neyden bahsediyorsunuz kızlar? Gürol en çok hamburgeri sever. Hiç mi bilmiyorsunuz Allah aşkına? <chuckles>
Bakın duydunuz mu kızlar? Gökçe daha iyi biliyor hepinizden. Ben hamburgeri daha çok yemeyi severim. Hadi gelin bakalım o zaman hamburger yemeye gidelim. Yemekhane şuradaydı. Hadi gelin bakalım, beni takip edin.
Tamamdır, hemen arkandayız Gürol.
Ya Gürol'un şu yürüyüşüne bakın. Çok tatlı yürüyor ya. Bayıldım. Ya evet gerçekten ben de çok bayıldım. Gürol çok asaletli yürüyorsun. Hiçbir zaman böyle bir erkek görmedim. Şey diyecektim Gürol sana ben. Akşam acaba seninle birlikte şöyle bir akşam date'ine çıkalım mı? Baş başa yemek yemeye gidelim.
Sen asıl yemek date'ine çıkmak ister misin?
Ya sus sana ne ya, benimle gidecek. Benimle gidecek, susun ya.
Çekilin dedim, çekilin dedim, çekilin, çekilin.
Ya kavga etmeyin, benimle gidecek. Ya benimle kal, benimle, benimle, benimle.
Benimle gidecek, çekilin.
Aa yeter ama kızlar. Tamam yeter ya, kavga etmeyi bırakın artık, tamam. Hepinizle bugün teker teker yemeğe çıkacağım, söz veriyorum.
Yaşasın ama en çok benimle çıkacaksın değil mi Gürol?
Hayır benimle. Hayır benimle.
Ya tamam, kavga etmeyi bırakın artık, tamam.
Hayır benimle.
Hadi gelin bakalım. Şimdi kantinden yemek alalım. Abicim kolay gelsin. Elinde neler var?
Vallahi evladım, görmüş olduğun gibi hamburger var, kola var, su var, çikolata, ne istersen.
Ya bence Gürol sen bunu yersin. Hayır Gürol bunu yiyecek, tamam mı? Bunu yiyecek.
Hayır, bunu yiyecek, çekilin dedim size. Allah Allah ya. Gürol sana, maçta terlemişsindir diye sopsoğuk bir kola aldım. Hı.
Ya çok düşüncelisin.
Bak ben sana söylüyorum Gürol. Ben de sana su aldım. Gökçe senin kilo almanı istiyor. Sen ise vücudunu koruyup su içmelisin.
Aa evet Miraycığım, doğru söylüyorsun.
Ya bence Gürol çikolatayı.
İnanmıyorum sana.
Enerjin bitmiştir maçta. Ben de sana o yüzden çikolata aldım aşko.
Ya hepinize gerçekten çok teşekkür ederim. Şunları yiyelim bakalım şöyle. Gerçekten de enfesmiş ya, şunu yiyelim. Teşekkür ederim hepinize teker teker.
Rica ederim. Hadi gel bakalım buradaki pastadan da ye. Afiyet olsun.
Oha, bana sen pasta mı aldın Gökçe?
Aldım, kantinci abiye söyledim. Özel olarak yaptı az önce. Ben bu kadar düşünceliyim işte.
Gürol bana baksana, masanın tam üstündeyim ve sana çok aşığım ya. Ay, çok yakışıklı.
Teşekkür ederim ama ben size aşık falan değilim.
Yok yok, bence sen bana aşıksın.
Sen ne ara yanıma oturdun Miray ya?
Ya yok asıl Gürol sen bana aşıksın, gel bakalım aşko. Seninle birlikte dışarıda gezelim, lüks arabamla gezelim. Hayır benimle benimle.
Çekil şuradan dedim, çekil dedim. Gürol'un yanına ben oturacağım. Hah, tamamdır. Gürol ya şey onları boş ver sen boş boş konuşuyorlar işte.
<laughs> Tamam neyse kızlar ama bak hepiniz böyle etrafımdasınız, ben daralmaya başladım ama. Aa, yeter be yeter, bu kadar ilgi yeter, tamam mı?
A!
Aa, zil çaldı. Aa, zil çaldı, yani bu ne demek? Sınıfımıza girmemiz demek. Hadi yürüyün bakalım, derse gidiyoruz ya. Of of, bu kadar ilgi çok ya. Gerçekten de çok, herkes bana aşık oldu. Bu nedir abicim? Hadi bakalım herkes dolabından defterlerini alsın. Bugün dersimize gireceğiz. Dersimiz matematikti değil mi kızlar?
Evet, dersimiz matematik. Ödevlerini yapmışsındır umarım.
Ben ödevlerimi yapamadım.
Nasıl yapamadın ya? Hiçbirini yapmadın mı?
Ya sıkıntı yok aşko. Ben ödevlerini senin yaparım. Hatta şöyle yapalım. Sen benim ödevimi al. Ben sınıfta kalsam da olur. Hayır Gürol, sen hiç merak etme. Sen gel benim ödevimi al. Ben sınıfta kalayım yeter yani.
<laughs> Şu kızlara bakın.
Ya asıl çekilin şuradan. Hadi Gürol ödev defterini ver bana, ben senin için yapayım. Biliyorsun en çalışkanları benim.
Yok. Teşekkür ederim yani. Ödevimizi yapmanıza gerek yok. Bu benim sorumluluğumda ve bu sorumluluğu gerçekleştiremedim. O yüzden hiçbirinizin benim yüzümden sınıfta kalmasını istemiyorum.
Ne kadar dürüst bir çocuk.
Ya çok dürüst ya.
Gerçekten çok dürüst.
Gerçekten ilk defa böyle bir dürüst bir çocuk görüyorum. Ya ben de gerçekten.
Böyle dürüstler kolay kaldı mı ya? Çok yakışıklı.
Neyse hadi kızlar bakın sınıfa geç kalacağız. Hoca belki girmiştir içeri. <gasps> Olamaz. Hoca derse girmiş, ne yapacağız biz şimdi?
Tamam sorun değil. Ben benim için geç kaldığını söylerim, sorun olmaz.
Ya Gökçe çık. Hayır ben söylerim.
Çekil dedim sana şuradan.
Öğretmenim geç kaldığımız için özür dileriz.
Çocuklar siz neredeydiniz? Sizi sabahtan beri sınıfta bekliyorum. Dersin nerede başlayalı 10 dakika oldu.
Öğretmenim ben yüzünden geç kaldık. Çünkü makyaj yapıyordum tuvalette. Hayır öğretmenim, benim yüzümden geç kaldık. Gürol'u hiç suçlamayı merak etmeyin.
Asıl benim yüzümden geç kaldık öğretmenim.
Sen kes sesini çünkü benim yüzümden geç kaldık.
Ya tamam kızlar, kavga etmeyin. Öğretmenim yani daha doğrusu hepimiz geç kaldık. Yerlerimize geçebilir miyiz?
Tabii ki evladım, hadi geçin ama bakın bir daha olmasın.
Tamam öğretmenim, özür dileriz. Ben şöyle yerime oturayım bakalım.
Ben de senin yanına oturayım Gürol.
İşte ben de buraya oturdum Gürol. Ya çekilsene şuradan Aslı ya, çekil şuradan.
Ya ben oturacağım burada, ben oturacağım öğretmenim, ayakta durabilir miyim?
Hayır Aslı'cığım, herkes yerlerine geçsin bakalım. Çünkü bugün size matematik sınavı yapacağım.
Ne? Matematik sınavı mı?
Ne?
Of ya, ben hiç matematiğe çalışmadım öğretmenim.
Gürol, bana bak, bana bak, ben sana kopya veririm deme öğretmene öyle.
Kopya verir misin gerçekten?
Elbette ki veririm. Ben bu sınıfın en çalışkan kızıyım, bilmiyorsun sanki.
Ya ben sana veririm Gürol, sen onu dinleme, o çalışkan falan değil. Hayır, aslında ben sana veririm biliyorsun yani Gürol, bütün derslerden 100 alıyorum.
Asıl en zeki kız benim ve bunu okuldaki herkes bilir. Gürol ben yaparım aşkım.
Tamam tamam kızlar, susun şimdi. Öğretmen bu sefer kopya çektiğimizi duyacak.
Hadi bakalım çocuklar. Herkes defterlerini çıkarsın. O zaman sınav başlıyor.
Tamamdır öğretmenim, benim defterim burada. Aa, bu ne ya? Miray Gürol Kalp. Miray ya, neden böyle bir şey yazdın defterime?
Aşk o ya, ne yapayım yani? Sana aşığım, aşık ölüyorum senin için.
<laughs> Teşekkür ederim böyle bir şey yazdığın için ya. Allah'ım yarabbim ya. Neyse öğretmenim bir saniye, defterimde yanlış bir yazı yazıyor da hemen şöyle sileyim. Tamamdır. Evet öğretmenim, sizi dinliyorum. Herkes hazır değil mi kızlar?
Evet ben hazırım. Ben de hazırım.
Ben de hazırım.
O zaman çocuklar ilk sorumuz geliyor. 3 artı 5 kaçtır bakalım?
Of of, matematik sınavı umarım geçerim. 3 ondan sonra artı 5. Şöyle yazalım. Ha, ne oldu Miray?
Gürol 3 artı 5'i söylüyorum sana. 3 artı 5 8 eder, 8.
8 mi eder?
Hayır ya, 8 yetmez tabii ki de Miray, ne saçmalıyorsun sen, 9 eder 9.
9 mu eder?
Hayır, 10 eder, tamam mı? 10 eder.
Saçma sapan konuşmayın çünkü 11 eder. Hı hı.
11 mi eder? Ya ben hanginize güveneceğim sizin ya Gökçe? Hepiniz farklı bir şey söylüyorsunuz.
İyi, tamam, tamam, hesaplayayım mı tekrardan senin için?
Tamam hesapla ya, hesaplayın bakın, herkes farklı şeyler söylüyor.
3 artı 5. İyi, tamam, tamam, al şunu, tamam mı? Ver defterini de. Ver dedim bana hemen.
Aa tamam. Al bakalım şöyle. Verdim sana. Öğretmenim ben çözdüm, ben çözdüm.
Tamam bakalım çocuklar. Herkes cevabı söylesin bakalım.
Öğretmenim cevap 8.
8! 8 öğretmenim.
8.
8 öğretmenim.
Aferin çocuklar. Sınavdan geçtiniz.
Oley! İlk soruyu yaptık. Teşekkür ederim kızlar hepinize. Gerçekten hepiniz çok iyisiniz.
Rica ederim. Senin için her şeyi yaparım. Al bakalım. <giggles> Ay.
Aha, çiçek için de teşekkür ederim. Çok tatlısın gerçekten ya Gökçe.
<gasps> Ay, sen ciddi misin? Ay, çok mutluyum. Bana tatlı dedi.
Ya ben tatlısı, ben ona tatlı diyeceğim. Gökçe çiçek verip durma çocuğa. Gürol'um bizim çiçek bahçemiz var. Sana ben bir sürü çiçek veririm. Asıl benim babam çok zengin. Gürol sana ben yeni bir tane Ferrari marka bir araba alayım mı? Ne dersin aşko?
Tamam teşekkür ederim.
O zaman şöyle yapalım.
Hepinizden bir şey istemiyorum.
Ben de bütün kızları satın alayım ve böylece bütün her şeyleri de benim olsun. Hı.
Ya tamam kızlar, kavga etmeyin.
Hadi bakalım çocuklar, kendi aranızda konuşmayı bırakın şimdi. Sadece iki sorumuz kaldı. Şimdi diğer sorumuza geçiyoruz. Hazır mısınız bakalım? 5 çarpı 5 cevabı kaçtır?
5 çarpı 5. Abi ben çarpım tablosunu hiç bilmiyorum ki. Nasıl yapacağım? Nasıl yapacağım? Çarpım tablosu 5 çarpı 5. Kaç eder acaba? Kaç eder ya? Bilmiyorum hiçbir şekilde. 5, 5 kere 5. 75 mi acaba?
Gürol'um cevap tabii ki de 25. Evet Gürol cevap 25. 5 kere 5 25 yaz bakalım.
5 kere 5 25 mi?
Sen onları boş ver Gürol. Al al bakalım. Hadi ver bana kağıdını, cevabı yazdım senin için.
<laughs> Teşekkür ederim Gökçe. Ne yazmışım? 5 kere 5 25. Gerçekten de çok teşekkür ederim Gökçe bana cevap söylediğin için.
Ya ilk önce ben söyledim sana.
Rica ederim Gürol.
Hayır ben söyledim ya ben.
Sonuç olarak ben yazdım, tamam mı?
Tamam ya susun hadi susun. Öğretmen duymasın şimdi kopya çektiğimizi. <laughs>
Hazır mısınız çocuklar? 3'ten geri doğru sayacağım. Herkes aynı anda cevabı söyleyecek.
Evet öğretmenim hazırım. Benim bitti.
Tamam o zaman. 3, 2, 1, söyleyin bakalım.
25.
25. 25 öğretmenim.
25.
Aferin çocuklar, aferin. Gürol, gerçekten senden böyle bir performans beklemiyordum. Normalde sen çok tembel teneke bir çocuksun. Ama gerçekten bugün güzel bir performans sergiliyorsun. Aferin sana.
<laughs> Teşekkür ederim öğretmenim. Çok teşekkür ederim.
O zaman şimdi son sorumuza geldik. Hazır mısınız?
Hazırız öğretmenim. Aa, zil çaldı.
Tüh çocuklar.
Zil çaldı.
Neyse, yapacak bir şey yok. Hepiniz benden 100 aldınız. Yıldızlı 100 ve matematik sınavında geçtiniz.
Yuppi yaşasın. Yaşasın yaşasın. Okul bitti. Okul bitti.
Evet, okul bitti. Gürol, birlikte kahve içmeye mi gitsek acaba?
Birlikte kahve içme mi? Benim canım kahve istemiyor.
Ne kadar da paçoz bir kız ya bu Gürol. Bunu dinleme Gürolcuğum.
Hı?
Sen gel en iyisi benimle hamburger yeme. Ya Miray sen de çok paçozsun. Çocuğu gidip ucuz bir şekilde McDonald's mı yedireceksin? Gürol'um gel seni deniz kenarına güzel şöyle bir yemeğe götüreyim. Babamın parası var.
Yok teşekkür ederim kızlar. Ben bir yemekhane ineceğim, hava alacağım, tamam mı?
Biz de seninle gelelim. Ayrıca paranın önemi yok Gürol. Önemli olan birlikte olmak, öyle değil mi?
Evet yani ben de öyle düşünüyorum. Önemli olan birlikte olmak. <laughs> Ay ben ne yapacağım bu kızlarla, bir türlü peşimden gitmiyorlar ya. Bunları atlatmam lazım ya. Ha, siz yine mi geldiniz benim yanıma?
Ne yapacaktık başka? Tabii ki yanında olacağım.
Ya çık şuradan, saçını başını yolarım seni, tamam mı? Ya ben de senin saçını başını yolarım. Gürol benim bir kere, Gürol benim. Ya benim sus dedim seni paçoz. Ya Gürol benim, sus dedim sana, sus.
Aa, yeter ama kızlar yeter.
Asıl sana yeter.
Al işte.
O zaman bir seçim yap artık.
Aynen öyle Gürol, bir seçim yap. Aynen öyle, bizi böyle kullanamazsın, tamam mı?
Ben hiçbirinizi kullanmıyorum. Sabahtan beri benim popomun dibindesiniz ya. Bir türlü ayrılmıyorsunuz benim dibimden.
Ne yapalım, aşığız sana deliler gibi.
Evet Gürol, sana deliler gibi aşığız, dayanamıyoruz. Senin için ölürüz bile ama sen bunu göremiyorsun.
Ha, tamam kızlar tamam. Hepiniz bana aşık oldunuz tamam. Ben de bir seçim yapacağım. Ve ben seçim yaptığım kişiyle akşam güzel bir date'e çıkacağım. Duydunuz mu beni?
Yaşasın. Tamamdır o zaman hadi yap seçimini.
Bak Gürol, beni seçersen çok güzel hamburger yediririm. Eğer beni seçersen Gürol, babamın lüks arabasıyla gezeriz ve lüks yerlerde yemek yeriz.
Beni seçersen de sahilde kahvelerimizi alıp yürüyüş yaparız ve çok romantik olur.
Tamam kızlar, hatta ben şöyle yapacağım. Çalışkan ailesi size soruyorum arkadaşlar. Sizce kimle bu akşam yemeğe çıkayım? Aslı'yla mı? Miray'la mı? Yoksa arkadaşlar Gökçe'yle mi? Yorumları yazın bakalım. Sizin yorumlarınıza göre ben de o kişiyle akşam yemeğe çıkacağım. Anlaşıldı mı bakalım Gökçe, Miray, Aslı, duydunuz mu beni?
Anlaşıldı. Ben güveniyorum. Onlar kesin beni seçer. Hı hı.
Tamamdır bakalım. Hadi ben eve gidiyorum şimdi motora binip. Akşam ben size kimi seçtiğimi haber vereceğim. Hepinizin bende telefon numarası var.
Dikkat et kendine. Görüşürüz. Tamam, baybay.
Görüşürüz aşkım, beni unutma, benimle çık. Benimle çık Gürol akşam yemeği lütfen.
Tamam, ben seçeceğim sizi akşam. Ay, sonunda kurtuldum ya. Neyse şu motora bineyim de bir sonunda artık eve gideyim ya. Yorumları yazın bakalım arkadaşlar bu arada sizler de. Acaba kiminle akşam güzel bir yemeğe date'e çıkayım da yorumları yazın bakalım. Hepinizi öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.